yeni bir umut türküsü. Kaymamış dağlara, bozulmamış ütüsü. Rahman atlar gibi ırgalanan gökyüzü, Gözlerim kamaştırsa da geleceği insan. Şimdilik bağlayıcı bir takdir, sorma bana. Tohlamurlar çiçek açtığı zaman. Dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden, gelecek diyorum geleceğim sana. Ne olur, kesin bir takvim sorma bana. İrnamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesem de olur, beklemesem de. Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırır beni sana? Geleceğim diyorum, takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. varken dost elimdeydi. Sen bir zümrüden kaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsam, dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur takvim sorma bana. Dağılmalar, <laughs> çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana. 12 ayın birisinde kesin takvim sorma bana ıhımurlar çiçek açtığı zaman bak işte notalar karıştı ezgiler muhalif hava kurşun gibi ağır yağmursa arsız ey benim alfabemdeki kadim elif ne güzellik, ne tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben, sana uğramadan, Kavlime sadığım, sadığım sana. Takvim sorup, bulup çizdirme bana, Ben sana çiçekler mi geleceğim, Hırlı çiçek açtığı zaman.